Doğru.
Gökhan abi üçüncü kez e, iki takım e, karşılaştı. Beşiktaş kazanmaya yaklaştı birazcık, bir sıfır oldu maç ama ikinci yarının başında İsmail Köybaşı'ndan şahane bir gol ve maç da böyle bitti. Ne düşünürsün maçla ilgili?
Sözde futbol diye bir programımız var ya adı. Ya resmen sözde futbol. Bu Beşiktaş ne olacak? Bu Beşiktaş nereye gidiyor?
Şimdi Rasim abi orada olsaydı başlardı.
Immobile neden?
O İsmail Köybaşı diye.
Rasim çıktı mı?
Çıktı abi.
İş girmedi ki.
Girmedi mi?
Gözaltına alındı, bırakıldı. Neyse dur, gırgır yapıyorum. Boş ver, önemli değil. Solskjaer yine tribünlere gidiyor. Tribünler alkışlıyor.
Abi bakın Beşiktaş, Beşiktaş ya kendi takım taraftarını verem etmeye yemin etmiş bir oyuncu grubuna sahip. Beşiktaş taraftarı artık maçı izlesem mi, izlemesem mi, ne oluyor, ne bitiyor deyip artık ha gayret ya belki bu maçta kazanırız diye. Ya kardeşim sen kimi kazanacaksın? Sen hangi takımı yeneceksin ya?
Geliyor.
Ya sen kimi yeneceksin abi? Yani şu Göztepe'yi Beşiktaş yenemiyor. Üstelik maçın üstün tarafı Beşiktaş, Göztepe. Üstelik daha fazla pozisyona giren Göztepe. Üstelik maçın son dakikalarında isteyen takım Göztepe. Ya Beşiktaş kulübünü, Beşiktaş futbol takımını artık Anadolu takımına çevirdiniz ya. Yok öteki tarafta ya sahada rezillik, ne mücadele var, ne istek var, bitse de gitsek diyen var. on Beşiktaş o kadar lüks bir takım ki on milyon euro verdiği Immobile'yi sağ kenarında tutabiliyor abi. Ya kardeşim siz bu adamı oynatmayacaksanız almayın abi kadroya.
Neden bırakıyorlar abi sağ kenarında?
Almayın, gönderin, kadro dışı bırakın kardeşim. Ya sen göster o maçında. Senin amacın ne? on milyon vermişsin bu adama. Lan dört nokta altı milyon euro verdin diye, verdi diye Hasan Arat'ı eleştiriyorsunuz. E siz de on milyon euro verdiğiniz oyuncuyu oynatmıyorsunuz kardeşim ya. on milyon euroya mal ettiğiniz oyuncuyu oynatmıyorsunuz. E siz o zaman ne yapmaya çalışıyorsunuz abi? Kupada yoksunuz. E şimdi ligde sizin ilk dörtte bitirmeniz lazım.
Tabii.
Tabii.
E senin kazanmak zorunda olduğun bir maç Göztepe maçı. Göztepe'nin umurunda değil ki abi kazansam kaybetsem. O ne olur? Çok iyi işlenen bir takım. Çok iyi yönetilen bir takım. E Beşiktaş'a bakıyorsun abi. Beşiktaş ne yapıyor? Beşiktaş'ta futbolcu sağ beki Svensson olan bir Beşiktaş olur mu abi?
Abi olmaz.
Ya sağ beki Svensson olur mu? Sol beki Masuaku diyoruz. Lan sen de bir şey yap be kardeşim. Premier Lig gördün, onu gördün, bunu gördün. Biz seni biz görmedik ya. Beşiktaş'taki lükse bak abi. Santraforsuz çıkıyor. Immobile yedek abi. Immobile bunu anlatsa, İtalya'daki arkadaşlarına La Gazzetta dello Sport'taki muhabir arkadaş arasa, desek ki sen niye oynamıyorsun? Ne bileyim, ne bileyim ben diyecek yani. Ne yaptı abi bu adam? Ya bu adam ne yapmış olabilir yani?
Kötü oynadı diyelim abi son zamanlarda.
Abi kötü oynadıysa iyi hale getir.
Tabii hocanın elinde.
Antrene etmeyecek misin abi? Ya Solskjaer sana da sahip çıkıyorum, sahip çıkıyorum da kardeşim bir yere kadar ya.
Yapacaksın.
Ya tamam bir yere kadar ama yani. Tamam iyi adamsın, oyuncuların da iyi, pozitif ilişkilerin var. Yönetim sana oynatma diyorsa oynatma tamam ama kardeşim maçı kazan.
Abi ben hemen bir Bışar'a döneyim. Sen de o sırada mikrofonunu heh, düzelt abi.
Evet, dayanır mı abi mikrofon?
Biraz e, gerildin. E, tabii.
Kardeşim dayanır mı ya?
E, heh.
Ya bu Beşiktaş'ı kim izlesin? Bu Beşiktaş'ı diyorlar ki işte bugün bir yerdeydim. Bu arada Levent kardeşimin de başı sağ olsun, Levent Çalık. Babası Hüseyin Çalık'ı kaybetti. Beşiktaş Kulübü'nün
Başı sağ olsun.
Mekanı cennet olsun
kongre
Allah mekan cennet etsin.
inşallah.
üyesidir kendisi. Benim de ortaokul liseden sınıf arkadaşımdır. Hüseyin Çalık abimize e, baş, e, mekan cennet olsun diyoruz. Çalık ailesine de başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Orada Beşiktaş kongre üyeleriyle konuşuyorum. Ya yemin ediyorum artık yılmış abi insanlar. Artık kimse futbol falan konuşmuyor Beşiktaş'ta. Herkes Hasan Arat ne olacak? Anlatacağım kardeşim. Hasan Arat ne olacak? Tevfik Yamantürk ne olacak? Ahmet Akpınar ne yapacak? Disipline gitti. Disiplin kurulu ne yapacak? Hepsini tek tek anlatacağım ya. Ahmet Akpınar'ın planı ne? Hepsini anlatacağım ya. Hasan Arat savcılığa başvurdu. Tevfik Yamantürk ifade verdi diyorlar. Vermedi. Ne zaman verecek onları da söyleyeceğim.
Birazdan detaylandıralım abi.
<coughs> Ama gerçekten bak yemin ediyorum arkadaşlar. Ya ben buraya niye geliyorum abi? Beşiktaş programı yapmaya değil mi? Beşiktaş maçından sonra Beşiktaş'ı konuşalım.
Evet abi.
Hataları, eksikleri, futbolu, yönetimsel faaliyetlerini konuşalım. Ne eksik, ne düzeltilebilir onları konuşalım. Beşiktaş'ta neler yaşanıyor perde arkasında onları konuşalım. Abi neyi konuşacağım ben? Allah'ını seversen. Şu maçın nesini konuşacaksın abi? Emirhan iyi topçu mu? İyi topçu. Ox iyi topçu mu? İyi topçu. Abi ne Paulista iyi top. Ne yapayım abi iyi topçuları ben? Her maç benim kaleci Mert maçın yıldızı oluyor. Ya inanılır gibi değil. Maçın yıldızı kiminle oynarsan oyna, ha, oyna abi. Ya Beşiktaş'ı Anadolu takımından beter hale getirdiler ya. Beşiktaş'ta hedef ne biliyor musun? Galatasaray'ı yenmek bütün bir sezon.
Fenerbahçe'yi yenmek.
Fenerbahçe'yi yenmek bütün bir sezon. Başka bir motivasyonu yok Beşiktaş'ın.
Başka bir hedefin de kalmadı zaten abi. Kalan maçların artık son beş maçın altı maçın.
Bak.
Bu arada e, Gökhan abinin mikrofonuyla ilgili bir e, ses az geliyor dediler ama düzeldi sanırım en sonunda. Tamam, ses gayet iyi diyorlar.
Bence de düzelmiş durumda.
E, arkadaşlar anlık olarak iki bin beş yüz kişiyiz. üç bine doğru yol aldık.
Ya yok böyle bir bak yemin ediyorum bak.
Sen biraz gerginsin abi.
Abi yok üzülüyorum abi. Neye üzülüyorum biliyor musun? Bak bu, bu Beşiktaş Beşiktaş değil. Biz bunları insanlara anlattık. Bak ben bunları anlattım. Dedim ki bakın Hasan Arat dediğiniz adamın kim olduğunu biliyorum. Ne olduğunu ne olmadığını biliyorum. Olmadığı bir proje çiziyor. Olmadığı, olmadığı bir profil çiziyor. Hasan Arat şimdi o kadar akıllı ve zeki ki şimdi mağdur oynuyor. Şimdi yeniden mağdur durumuna düştü. Yeniden kazanıyor.
Abi oraya gelelim birazdan. Önce bir Bışar'a da bir maç yorumu alalım. Bışar'ın da bir maç yorumunu alalım.
Verme, ben konuşacağım kardeşim.
Ondan sonra da tekrar şu Hasan Arat, Tevfik Yamantürk olayına dönelim zaten Beşiktaş'ta. Çünkü başka Beşiktaş hakkında konuşulacak pek bir şey de yok gibi gözüküyor. Bışar, sen ne düşünüyorsun? Beşiktaş e, dördüncü sırayı hedefliyor. Avrupa hedefi var takımın. Ama sanki e, hani Av- takım Avrupa'ya da gitmek istemiyor gibi. Şu oyunda onu gösteriyor.
Şimdi Beşiktaş son altı maçında üç mağlubiyet, iki beraberlik, bir galibiyet almış. Aldığı tek galibiyet Galatasaray'ın. Burada Galatasaray'ın oturup bir düşünmesi lazım şampiyonluk yolunda. Bir bu bakış açısı var. İki, Ee, Beşiktaş bugün berabere kaldığı Göztepe son galibiyetini on bir hafta önce aldı. Son on bir haftadır altı beraberlik beş mağlubiyet almış bir Göztepe var.
Evet.
Yani bugün de dahil. Ve Beşiktaş bu Göztepe'ye yine puan kaybetti. Ee, puan ortalaması Giovanni Van Bronckhorst'un da altında Solskjaer'in. Ve şunu da ekleyeyim. Bugün sen dördüncülük yarışı falan diyorsun Samet. Atladığını ya da rakamı karıştırdığını düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş bugün yense üçüncü sırada. Puan farkıyla. Dolayısıyla böyle bir Beşiktaş takımı var sahada. Üçüncülük dahi umurunda olmayan, üçüncülüğü dahi umursamayan, belki de bizim Samet gibi farkında olmayan bir futbolcu grubu ve dahi hocası var ne yazık ki. Solskjaer iyi bakıyor, güzel gülüyor, yakışıklı adam, beyaz tenli, Manchester'da forvet oynadı falan. Manchester'ın eski hocası. Bunlar çok canti işler. Ama ne yazık ki hiç kimse kusura bakmasın. Solskjaer her geçen gün Beşiktaş'ın hocası olmadığını, esasen hoca hoca olmadığını bizlere gösteriyor. İster kabul edin kardeşim, ister etmeyin. Ben Beşiktaş'ın Solskjaer'le devam etmesi durumunda ciddi sıkıntılar yaşayacağını düşünüyorum. Ha kim olabilir Beşiktaş'ın seneye hocası? İbrahim Üzülmez sürekli ben buradayım diyor. Ee, olur olmaz bilmiyorum ama ne olursa olsun Sergen Yalçın zamanı geliyordur diye düşünüyorum hocalık konusunda. Şimdi bir başka husus.
Sergen Yalçın bu takıma gelmez.
Dur abi ben tamamlayayım. Ne olur. Sen sonra detaylandır istediğin kadar. Bir başka husus. Şimdi Beşiktaşlıların şunu anlaması, şunu görmesi lazım. Beşiktaş nereyse bütün takımı baştan aşağı yapmalı. Yani belli başlı isimler var kalacak. Ben Mert'i dahi tutmam.
Mert'i tutarsın ya.
Paulista yok, yaşı geçti. Gerek yok abi. Ya gerek yok abi.
Hmm.
Beşiktaş çok atak yediği için Mert senin gözüne hoş geliyor.
Bitir dediğin yani bitirmemi bekle dediğin için araya girmiyorum.
Bak Paulista, Gedson Fernandes, Rafa Silva.
Rafa.
Sağda da Rashica.
Belki Rashica'yı tutarsın.
Bu dört oyuncuların geri kalanın dışındaki hepsini at çöpe gitsin. Senin seneye çok iyi bir dokuz numara, çok iyi bir altı numara, çok iyi bir sol stoper alman lazım.
Stoper.
Sonra bana, sonra bana sağ bek, sol beki falan sonra bak.
Ve sol bek.
Bak çok basit, ben size söyleyeyim. Hiç Beşiktaş taraftarı falan uzağa gitmesin. Alsınlar şu Göztepe'deki Romulo'yu. Çok da güzel iş yapar Beşiktaş'ta. Hatta Galatasaray için de söyleyeyim.
Tam bir Anadolu. İşte
Ya o
Ben olsam, ben olsam, ben olsam abi, ben olsam Romulo'yu alırım, koyarım.
Anadolu takımı. Şunları, şunları, şunları planlıyor yani. Romulo, Romulo'yu Beşiktaş'ın santraforu olarak görecek pozisyona geldi. Öteki tarafta kim var? Icardi var, Osimhen var, Morata var, Dzeko var, En-Nesyri var.
Abi ister
Beşiktaş'ın santraforu kim oynayacak? Romulo. Romulo.
abi Rize'nin Rize'nin santraforu Vedat Muriç de Fener'in santraforu olmuştu ve ligi sirkülese etmişti.
Ne yapmıştı?
Ligi sirkülese etmişti.
Tabii Fenerbahçe'de.
Gol kralı oldu.
Fenerbahçe'de.
Olmadı mı Vedat Muriç?
Fenerbahçe'de olmadı.
Abi Fenerbahçe'de de Lazio'ya transfer oldu. İyi misiniz?
Abi transfer oldu da ne
Tam Lazio transfer oldu.
O sezonda on yedi gol mü on sekiz gol mü ne
oldu yani? Lazio, tra-
Oldu da gol
attı?
Lazio transfer oldu ne oldu
kralı olmadı.
Az mı abi?
abi onu söyle yani. Lazio transfer oldu gitmesi başka bir şey abi.
Abi sonuçta gelir elde etti mi?
Fenerbahçe'de ne yap?
on beş milyon gelir elde etti mi?
Fenerbahçe'de ne yaptı abi?
yirmi bir yirmi birmiş.
yirmi bir dörde dört buçuğa aldın. on beş on altı milyon gelir elde ettin mi abi? Sen buna bak. Tamam Rabo'yu al, ayağın alırsın, bir öne de bir tane daha iyisini koy.
Heh.
Ama senin şu anda santraforların gol atamayan Semih, gol atamayan Mustafa. Böyle bir şey yok abi. Ayakta duramayan Immobile. Ne anladın bu işten? Böyle bir takım mı olur? Senin sağ bekin kendi diyor ben yetenekli bir oyuncu değilim diye. Ben demiyorum. Masuaku sekiz kere sarı kart görmüş abi. Bir sol bek oyuncusu Allah için bir sezonda sekiz kere sarı kart görür mü ya? Ne yapıyorsun sen ya?
Demek ki birebir mücadelelerde çok çabuk geçiliyorsun ki ağır kalıyorsun ki müdahale etmek zorunda kalıyorsun.
Abi ha ağır kalıyor, müdahale ediyor sürekli. Ya da vıdı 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 çok fazla. Yani Beşiktaş'ta çok acil. Arroyo, Maroyo, Ricardo nerede bunlar? Başkan her hafta övüyor. Hiç gerek yok abi. Senden yer. Muçi'yi, e, Musrati'yi eleştiriyordunuz. Ne Ricardo nerede Arroyo? Senin bugüne ihtiyacın var. Beşiktaş'ın geleceğini kurtarıyoruz. Kurtarmıyorsun abi. Kurtarmıyorsun. Sen önce bir bugünü kurtar. Beşiktaş'ın kadro, bugünkü kadro değeri kaç biliyor musunuz? altmış milyon euro. Dün Galatasaray'ın oynadığı kadro değeri kaç? iki yüz milyon euro.
Vay vay vay.
Sen bu ikisini sahada yarıştırabilir misin ya?
Ver, verelim, verelim.
Gerçekçi değil, realist değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla Beşiktaş, çok özür dilerim, bağlıyorum abi.
Arkadaşlar öyle ilginç bir,
Beşiktaş kendi büyüklüğüne yakışır bir mentaliteye kavuşmak ve ona göre hareket etmek zorundadır. Reji çok sesiniz geliyor. Rica ediyorum.
bakın bir şey söyleyeceğim. Bu lig öyle ilginç bir lig ki Samsunspor elli bir puanda değil mi? Beşiktaş bugün kırk dokuz puanda.
Yense
Kardeşim bakın arkadaşlar bak. Samsunspor yedi haftada dört mağlubiyet, bir galibiyet, iki beraberlik aldı. Hala üçüncü abi.
Eyüp de aynı şeyi yapıyor abi. Samsun.
Hala üçüncü. Yani sen eline böyle bir fırsat geçmiş. Ya arkadaş siz bakın bu takımda bir şey yapması lazım Serdal Adalı'nın.
Fena mı olur üçüncü olsan?
Radikal bir karar alması lazım. Immobile'yi göndereceksen gönder. Disiplinsiz hareketleri sebebiyle Masuaku'ya ceza vereceksen ver. Ee, ne bileyim Rashica'ya bir şey yapacaksan yap. Paulista'ya, Emirhan, Masuaku, Chamberlain, Tayyip Tay, Tay, Tayyip Tay, Tayyip Talha. Yani bak Cumhurbaşkanı olur Tayyip Tayyip, Tayyip isminden, futbolcu olmaz kardeşim yani. Ya olmuyor işte yani.
Olduğunu görüyoruz abi.
Olmuyor.
Öteki taraftan olduğunu da görüyoruz. Bak Cumhurbaşkanı olur, futbolcu olmaz abi.
Hakikaten de olmadı abi.
E olmadı. Geçmiş dönemde Cumhurbaşkanı da topçu değil miydi abi?
Evet. O da futbolcu oldu.
O da olmadı işte.
O da futbolcu olamadı. Doğru.
Arkadaş bakın iyi çocuksun, harika çocuksun, efendi çocuksun ama ben kızıma koca aramıyorum, evime damat aramıyorum. Bana ne abi iyi çocuklukta? İyi top oynayacaksın abi. Sırtındaki forma Beşiktaş forması ya. Ya sırtında ya hiçbir şey yapmıyorsun kardeşim. Bir tane Allah'ın kulu çıksın Beşiktaş'ta Hakan Bey.
<coughs> Siz, Serdal Bey, o başkan, siz bir şey yapın ya. Ya bu adamları silkelemeniz lazım. Özgüvenleri kaybolmuş. Serdal abi gitmiş işte bilmem ne yapmış. Acaba kulüp kapanacak mı? Lan size ne? Beşiktaş Türkiye'de hangi Süper Lig kulübü de kapanmış şampiyonluğa oynayan? Ne Beşiktaş, ne Fenerbahçe, ne Galatasaray. Dilediği kadar kötü yönetilsin. Kapanmaz. Batmaz. Batırmazlar. Geçmiş yıllarda kapılarda yatıyordu yöneticiler. E, vergi borçları silinsin, S G K borçları silinsin diye. Ahmet Nur Çebi'nin geçtiğimiz günlerde daha başkanken yaptığı açıklamalar var geçtiğimiz yıllarda.
Sildiren. Sildiren de var abi.
Var. Ankara'dakiler kapı kapı dolaştık Allah razı olsun falan diyordu Ahmet Nur Çebi. Düşmez, bir, düşmez bir şey olmaz. Ama kardeşim mücadele edin ya. Beşiktaş bu mu ya?
Beşiktaş bu değil. Bir de abi Beşiktaş'ın hocası da bak. Tekrar söylüyorum. Beşiktaş'ın hocayla ilgili de sorunları var. Şöyle bir şey yok arkadaşlar. İvme böyle başlasın sonra böyle düşsün. Burada en başta
Ya Allah şu takıma ne yapacak ya? Şu takıma sağ beki Svensson, sol bakıma sol beki Masuaku.
ee, abi kusura bakma.
Geçen hafta sağ stoper, sağ bek oynayan Chamberlain sol önde oynuyor.
beş beşte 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 beş yaparken hoca diyorsan altıda sıfır yaparken de
Mustafa bunu yanlış yanlış dizmişsiniz bu arada. Mustafa kanat oynadı, Rafa forvet oynadı ama çok da önemli değil.
yani dediğin gibi çok da önemli değil ama tekrar söylüyorum abi, beşte beş yaparken hocaysa altıda sıfır yaparken de hoca. Hiç kimse kusura bakmasın abi. Herkes sorumluluğunu alacak. Mesela Amir Aciz Ahmetoviç bugün neredeyse sahada yoktu abi.
Abi Hami, Hacı Ahmetoviç niye Beşiktaş'ta ki? Niye döndü abi Beşiktaş'ta?
Rizespor, Rizespor'da göstermiş olduğu iyi performans neticesinde döndü.
Abi biz Beşiktaş'ın topçusuydu zaten. Ya niye çağırdınız abi çocuğu?
Acil ihtiyaç var. Camı kırdılar.
Ya biri tavanı kırıyor.
Hani abi e, be,
Hiçbir şey olduğu yok. Biri camı kırıyor.
Cam tavan. Vallahi abi
Hacı Ahmetoviç geliyor öyle mi?
altı numaraya yeni bir transfer yapacağımıza eski oyuncumuzu geri alalım.
ben, ben Beşiktaş'ı bu haliyle gördüğüm için çok üzülüyorum. Yayıncılık anlamında da bizim için çok kötü.
Hayal kırıklığı.
Ee, başkanlar değişiyor, futbolcular değişiyor, hocalar değişiyor. Değişmeyen tek şey Beşiktaş'ın kötüye gitmesi. Beşiktaş'ın şunu anlaması lazım bana kalırsa. Ee, yani eğer bütçe olarak Fenerbahçe ve Beşiktaş'ı yakalayamıyorsa, hani çünkü Beşiktaş'la Fenerbahçe, Galatasaray ile Fenerbahçe iki yüz elli üç yüz milyon liralara dayanan e, kadrolar, bütçeler oluşturmaya başladı. Olabilir Beşiktaş belki şampiyonluk sayısı, belki reklam, belki izlenirlik, belki reyting sebebiyle bu rakamlara çıkamıyor. O zaman Beşiktaş'ın bakış açısını değiştirmesi lazım. Nedir bakış açısını değiştirmek? Parayı geçmişe değil geleceğe basacaklar. Yani on milyon euro ben ya o olmuyor abi işte.
Bastılar işte Arroyo Maroyo bir şeyler bastılar.
Arroyo öyle olmuyor. Bak kime basarsın diyor musun? Ben bu söyledim. Sen hafife alıyorsun. Romulo'ya bas abi. Geçen sene Oğuz Aydın'a bas.
Kardeşim bak anlamadığım şey şu.
Abi bak dur bitireyim ne olur bak.
Ya bitir de kar sevgili kardeşim.
Bak ama bak ben sana abi bak on milyon euro Immobile'ye veriyorsan verme abi.
Para yok diyorum bitir diyor. Ya on bin. E verdi.
Verme abi. on otuz beş Rafa'ya veriyorsan abi verme abi.
Abi
Galatasaray almamış Rafa'yı ya.
Ya
abi yanlış anlama, Galatasaray Barış Alper'i Keçiören'den ne kadar aldı abi hatırlıyor musun?
iki milyon euroya.
Bir buçuk
Yok.
Arkadaşlar e, o
milyon euro artı bon- şeyi vardı.
Bu arada iki iki.
Bonusuyla iki.
zaman abi işte ben ben diyorum ki tamam sevgili
Abi param bir buçuk milyon euro. Bak
Kerem
kardeşim o zaman
Beşiktaş.
Aktürkoğlu bedava.
bu
Abi bak.
Barış Alper Yılmaz iki milyon euro.
Beşiktaş.
Sacha Boey bir milyon euro.
Be
Fenerbahçe Elif Elmas'ı e, üç yüz elli bin euro. Ferdi Kadıoğlu'nun bir buçuk milyon euro. Abi var.
Abi dur.
Şimdi bak bunları tamam Fener'i eleştiriyoruz, Galatasaray'ı eleştiriyoruz zaman zaman yüksek bütçeler transferleri. Ama adamlar her ikisi de otuzar kağıdı attılar cebe abi. otuzar kağıdı çöpe atma hakkı atmamalılar tabii ki, eyvallah, ama sen Beşiktaş olarak ne yapıyorsun abi ya? En son sattığın büyük transfer Cenk Tosun ya. Adam veteran oldu artık.
Evet abi.
Dolayısıyla senin çok büyük bir mental sorunun var. Ben...
mental sorun, maddi problem.
Bak abi Karagümrük'ten Beşiktaş'a Can Keleş iki nokta yetmiş beş milyon euro.
Abi onu geçeceksin.
Ee, İstanbulspor'dan ha, İstanbulspor'dan Beşiktaş'a gelen bir stoper var.
Ne, nedir abi ki? Ne, ne yaptı? Can Keleş Karagümrük'te oynayamıyordu ya.
Hatırladınız mı? Emrecan Uzunhan.
Emrecan Terzi.
Emre, iki milyon euro.
Ya Emrecan Uzunhan pardon.
Abi bak Galatasaray Barış Alper'e bir buçuk milyon euro vermiş ya.
Ahmet Nur Çebi başkan ve Hasan Arat el birliğiyle Beşiktaş'ın D N A'sıyla oynadı. Hasan Arat Beşiktaş'ın D N A'sını tamamıyla bozmuştur ve ortaya çıkan tablonun sorumlusu odur. Bu kadar basit. on milyon Immobile, on milyon Rafa, on iki milyon Musrati, on milyon Muçi. Baba sen kimsin ya? Beşiktaş'ın tarihinde böyle transferler yok. Beşiktaş'ı bilmeyenler Beşiktaş'ı yönetiyor. Beşiktaş'ı bilmeyenler Beşiktaşlılara Beşiktaşlılığı anlatıyor demiştim Hasan Arat döneminde.
Fikret Orman döneminde transferler vardı sanki abi öyle.
Ya Hasan Arat sen kimsin birader? Sen neredesin ya? Ya kendi divan kurulunda dayak yiyorsun, küfür yiyorsun ya. Bir de kalkmış utanmadan, sıkılmadan, arlanmadan on yedi dakika konuşuyorsun, tek kelime kullanmıyorsun ya. Ya ne yaptın baba, şunu anlat ya. on milyon, on iki milyon Musrati, on milyon Muçi nasıl aldın ya? Ya hiç mi acımadın? Hiç mi sıkılmadın? Hiç mi Beşiktaşlılı bana gelecek sezon ne der demedin? Hiç mi utanmadın ya? Ya hiç mi sıkılmadın Mayıs ayına kadar, e, Mayıs ayının sonrasına atmayı, bir sonraki yönetime bu borcu yıkmayı? Hiç mi utanmadın ya? Ya hiç mi ya? Hiç mi Beşiktaş sevgin yok senin ya? Hiç mi Beşiktaş'ı düşünmedin Hasan Arat ya? Yeter burama geldi ya. İçine ettiniz kulübün ya. Sağa dön borç, sola dön borç, öne bak borç, arkaya bakamıyorsun, dönemiyorsun zaten. <coughs> Bu oyuncuları alırken utanmadınız mı ya? Şu paraları verirken utanmadınız mı ya Hüseyin Bey? Siz de dahilsiniz buna ya. Hiç düşünmediniz mi? Hiç mi sevmediniz ya Beşiktaş'ı? Hiç mi sevmediniz ya? Şu kadar sevmediniz mi ya? Ya bu insanlar çocuklarının paralarını okul paralarından kısıp, kendi yemek paralarından kısıp deplasmana gidiyorlar bu insanlar ya. Hiç mi utanmadınız ya? Şu tabloya bakın ya.
O hocayı getir, bu hocayı götür, onu götür, bunu getir, onu... Ya dört buçuk mil, dört nokta altı milyon euro parasını veriyor Beşiktaş Aboubakar'ın. Aboubakar nerede?
Hatayspor'da.
Niye ben veriyorum hepsini?
E gelsin burada oynasın bari abi.
Abi gelsin tribüne oturt dediği gibi Serdal Başkan'ın. Ama sen ne yapıyorsun Serdal Başkan? Sen de on milyon verdiğini yedek kulübesinde oturtuyorsun. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Beşiktaş'ı mahvettiniz ya. El birliğiyle birbirinize, birbirinizle olan ego savaşınız yüzünden el birliğiyle Beşiktaş'ı mahvettiniz ya. Ve bu maddi tablodan da çıkmak hiç de kolay değil. Hiç de kolay değil.
Kaç senesi var abi?
Öve öve bitiremedik Galatasaray'ın bire dört yüz sermaye arttırımını değil mi? Tebrik ettik, helal olsun. Yiğidin payını yiğide verelim dedik. Galatasaray yönetimini Başkan Dursun Özbek başta önümüze tebrik ederek. Ay tebrik ederiz dedik. Aynısını Beşiktaş yaptı şimdi. Tebrik ediyoruz. E ne yapacaksın? Para veriyor musun? Veriyorsun. Borcumuz yok diyorsunuz Sayın Başkan. Ya borcun olmadıysa bu takım top oynayacak Serdal Başkan. Ümraniye'ye git başkan. Git ne yapman gerekiyorsa orada yap başkan. Beşiktaş'ta kimse bedel ödemedi ya futbol takımında. Kimse bedel ödemedi abi.
Tabii başkanlardan kimse ödemedi abi. Ne Ahmet Nur Çebi ödedi ne Hasan Arat. Kimse ödemedi.
Bıraktı gitti ya.
Tabii.
Bıraktı gitti, kaçtı gitti ya. Sağlığım dedi, o dedi, bu dedi, o dedi, bu dedi. Şimdi sapasağlamsın başkan. Elinde bir tane olimpiyat komitesi vardı. O da gitti. Bir tane Beşiktaş kaldı. Geldin şimdi orada mağdur oynuyorsun. Mağdur oynuyorsun. Sana o mağduriyeti yaşattıranlar da bedel ödemeli. Oraya da geleceğim.